Allahu Teala'nın kuluna ikramı. İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. İnsanlar toptan sırata varırlar. Onların sırata varmaları, cehennemin çevresinde kıyama durmalarıdır. Bundan sonra derecelerine göre sırattan geçerler. Onlardan bir kısmı şimşek gibi geçer, diğer bir kısmı yel gibi geçer. Onlardan bir kısmı kuş gibi uçar. Sırattan yarış atı hızında gidenler de vardır. Hecin devesi hızında gidenler de vardır. Normal insan yürüyüşüyle gidenler de. Bir kısmı da ayak parmağı ucu kadar yürür. Sırat işi bu en yavaş yürüyen kimsenin geçişiyle tamam olur. Sırat kaygandır. İnce kılıç gibi keskindir, dikenlidir. Deve dikenleri gibidir. Sırattan yürüyerek selametle geçenler olduğu gibi, oradan yaralı kurtulanlar da vardır. Cehenneme düşenler de vardır. Bu sırada melekler şöyle yalvarırlar. Kurtar Allah'ım, kurtar. Onlardan biri sıratı geçer ki, bu cennete girenlerin sonuncusudur. Sıratı geçince ona cennetten bir kapı açılır. İlerideki makamı kendisine gösterilmez. Der ki, Ya Rabbi, burada kalayım. Allahu Teala şöyle buyurur. Seni burada bırakırım ama sonra başkasını istersin. Der ki, istemem ya Rabbi. Bundan sonra ona cennetin dereceleri gösterilir. Bunları görünce daha önce kendisine verilenleri küçük görür ve Ya Rabbi, beni oraya yerleştir der. Allahu Teala şöyle buyurur. Seni oraya yerleştiririm ama daha başkalarını istersin. Hayır, istemem ya Rabbi der. Ama öbürlerini görünce yine ister. Dördüncü makama kadar çıkar. Orası da açılır. Öbürleri gözünden silinir. Ama bir şey diyemez artık, utanır. Allahu Teala sorar. Daha başka bir şey istemeyecek misin? İsteye isteye utandım ya Rabbi der. Bunun üzerine Allahu Teala şöyle buyurur. Sana dünya kadar ve onun 10 misli de fazlası. Bu cennet ehlinin en alt derecede olanıdır. Ebu Leys Semerkandi, Tembihül Gafilin, sayfa 80-81, 28 Ocak Mevlana Takvimi.